Merhaba arkadaşlar, Suka Peyzaj kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Sansevieria hakkında bilgi vermek istiyorum. Uzun yıllar bakabileceğiniz salon bitkisidir. Çok yıllık bir bitkidir. Türkiye'de de birkaç farklı isimle anılmaktadır. Kılıç çiçeği, Paşa kılıcı, Peygamber kılıcı olarak da karşınıza çıkabilir. Değişik renklerde ve varyanslarda görmeniz mümkün. Bodur ve uzayan olmak üzere iki cinsi bulunmaktadır. Uzayan cinsleri yaklaşık bir bir buçuk metre boylara kadar ulaşabilmektedir. Bodur olanları da kırk elli santim civarında uzamaktadır. Kılıç çiçeğini evimizde bol aydınlık bir alan seçmeliyiz arkadaşlar. Perde arkasından gelen güneş ışığı da gene çiçeğimizin sevdiği alanlardandır. Yani çiçeği rahatsız etmez. Karanlık ve az ışık alan loş bölgelerde keyifsiz olurlar. Bu nedenle bol aydınlık alanlar tercih edilmelidir. Susuzluğa oldukça dayanıklı bitkilerdir. Kılıç çiçeğinin bakımında en önemli kural sulama düzeni ve sulama sıklığıdır. Aşırı ve sık sulamayı asla sevmezler. Ee, uzun süre ıslak kalan topraklarda ömürleri çok kısa olur. E, sulama düzeni ve sıklığı bulunduğu ortama göre değişir. E, toprağa tamamen kurumadan asla su verilmemelidir. E, kısa süre e, kısa süreli susuzluklardan e, susuzluktan öldürebileceğiniz bir bitki değildir. E, ama aşırı sulama ve uzun süre ıslak kalan topraklarda kök çürümeleri olur ve çiçeğimizi kaybederiz. E, sık saksı değişimini asla sevmezler. Saksı değişimini en fazla senede bir defa yapılmalı ve saksı seçimi yaparken bulunduğu saksının en fazla bir numara büyüğü tercih edilmelidir. E, aksi takdirde adaptasyon sorunu yaşarlar. Çok büyük, geniş e, saksıları sevmezler. Gene altı delikli, fazla suyun tahliye olabileceği saksılar seçilmelidir. E, drenajlı yani süzülgen toprakları severler. E, en ideal toprak türü doğal humuslu toprakların içerisine yüzde yirmi oranında perlit ya da ince e, kum karıştırılabilir. Gene yüzde yirmi oranında kokopit ya da hazır lifli topraklardan harmanlanabilir. E, drenaj sağlamak için perlit yerine ince ponza taşı ya da kuvars kumu da ekleyebilirsiniz. E, bu fazla suyun tahliye olmasına, yani toprağın süzül, süzülgenliğinin artmasına yardımcı olacaktır. E, ayda bir defa yeşil yapraklı bitkiler için satılan sıvı gübre ve vitaminlerden kullanabilirsiniz. Gelişimi için oldukça fayda sağlayacaktır. E, kılıç çiçeği aynı zamanda evdeki havayı temizleme özelliğine sahip olan nadir çiçeklerdendir. Özellikle gece diğer çiçeklerin aksine karbondioksit yerine oksijen salgılar. E, ve bu da evimizdeki havanın temizlenmesine yardımcı olur. E, bu da bir ek bilgi olarak paylaşayım sizinle. E, çoğaltılması üç şekilde olur. Tohumdan üretim, yavru ayırma yöntemiyle üretim ve çelik ile yapılan üretimdir.
E, tohum ile yapılan üretim çok meşakkatli olduğundan onu anlatmıyorum arkadaşlar. E, Sansevieria'lar yani kılıç çiçekleri e, güzel bakıldığı takdirde kenarlarından bol bol yavrular verirler. Şurada olduğu gibi. Bu ana kökümüz. Bunlar yandan çıkan yavrular. Aynı şekilde bunda da çok fazla yavru var. Ee, dediğim gibi güzel ve özenli bakıldığı zaman bol yavru veren bitkilerdir. Bunları hatta şuradan göstereyim. Şöyle e, kök yapılarını bozmadan dikkatli ve özenli bir şekilde e, bu yavruları ayırıp ayrı bir saksıya alarak çoğaltılmasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, dört tane yavrumuz bulunmakta hazır bir şekilde. Bunları ayırırken e, çok küçük köklere illaki zarar vereceksiniz ama ne kadar az zarar verirseniz o kadar iyidir. Şu ana e, köklerin çok fazla zarar görmemesine dikkat edin. E, az önce bahsetmiş olduğumuz toprak karışımına ekimini yapabilirsiniz. Bu yavru ayırma yöntemiyle e, üretim arkadaşlar. Bunun dışında bir de e, çelik yöntemiyle üretim yapabilirsiniz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu e, yapraklardan uygun gördüğünüz sağlıklı olanlardan bir tanesini buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şurada. Ve daha sonra şu şu kadar yaklaşık e, on on beş e, on beş değil de on santim uzunluğunda küçük parçalara da bölüyoruz bunları ve böldüğümüz parçaları e, ben perlit ve kokopit karışımı olan bir toprakta üretimi yapıyorum. Bunu bu şekilde toprağa gömüyoruz ve daha sonra fıs fıs yardımıyla e, kurudukça nemlendiriyoruz. Yaz sıcaklarında özellikle hemen hemen her gün e, nemlendirmeniz gerekiyor. Daha serin dönemlerde de bir gün durup bir gün e, nemlendirebilirsiniz ama toprağın üstü asla kurumamalı. Bu gömdüğümüz çeliklerin yanından şurada da gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi beş otuz gün içerisinde şöyle köklenmiş yeni yavrulara sahip olabilirsiniz. Bu da çelik ile yapılan üretim. Ben buraya on tane küçük parça gömmüştüm. Çürüyenler de oldu aralarından. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parçamız tutmuş ve köklenmiş. Bunları da gene aynı toprak karışımını kullanarak küçük saksılara alabiliriz arkadaşlar. Bu da çelik ile yapılan üretimdi. Benim genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım size yararlı bilgiler vermişimdir. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa da yorum bölümüne eklerseniz hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.